Merhabalar. E, bu köy yolu yolculuğumuzda sizlere Makedonya'daki köylerden bahsetmek istiyorum. Makedonya'daki köyler e, öyle etkileyici bir dokuya sahiptir ki birçok e, filme, e, diziye de e, ilham vermişlerdir. E, farklı bir doku, farklı etnik kökenden ama dostça, kardeşçe e, yaşayan insanlar e, birçok alanda bir arada bulunuyorlar, birbirleriyle e, karışmış durumdalar. Özellikle Üsküp ve civarındaki köylerde Arnavutlar ve e, Türklerin e, birbirleriyle yaşadıklarını görüyorsunuz. Doğu Makedonya ve Batı Makedonya taraflarına gidildiğinde e, daha etnik ayrımlar söz konusu. Yani e, Türk köyü ise Türk köyü olarak kalmış. E, birkaç tane e, yaşlı Makedon komşuya sahip ya da e, Arnavut köyü ise Arnavut köyü olaraktan kalmış. E, az sayıda e, diğer milletlerden insanlar var. Daha önceki dönemlerde oldukça fazla nüfusa sahip olan köyler şu an boş. yüz elliye yakın köyde hiç kimse yaşamamakta. Yani göç, ülkeyi terk etme durumu her milleti, Arnavut'u, Makedon'u, Türk'ü hepsini vurmuş durumda, etkilemiş durumda. Birçok köyde ise mesela yaşayanların sayısı onu geçmemektedir. Yapılan nüfus sayımı ve araştırmalar neticesinde hayat şartları, evlilik, eğitim, geçim sıkıntısı gibi nedenler köy halkının şehre ya da başka ülkelere göç etmesindeki en temel sebeplerdir. Özellikle bu göçlerde genç nüfus e, büyük bir hareketlilik yaşandığı gözlemlenmekte. Köyden şehre geç, göç eden halk e, esasında birçok zorluklarla da karşılaşıyor. Eğer Balkanlara bir gezi düşünüyorsanız mutlaka köylerden birini ziyaret edin ve Osmanlı'nın bütün etnik kökenler üzerinde kültürünün ne kadar canlı yaşadığına şahit olmuş olursunuz.